Kaldı.
Kapat orayı bir daha
Oradan gülüyor ya. Şimdi şöyle yapalım. Burası zaten dolu şu an. Hemen mobilyalara bakalım. Aslında bu şekilde olmayacak <laughs> ama Yıldırım kafasına göre koydurmuş. Bunlar tekli dönen berjerlerim. Bunları Yıldırım böyle camdan dışarı <laughs> bakabilmek için döner berjer istedi. Şöyle koltukların biri siyah, biri de böyle bir bej. Çünkü oturma odası ve mutfakta genel olarak gri ağırlıklı olacağı için burayı bu renklerde istedim. Şimdi şunları içeriye taşıyalım bakalım. Şimdi ne deneyeceğiz? Evet. Şimdi bu soğan e, ve patates için aldığım sepeti deneyeceğiz. Dolabı sığar mı sığmaz mı onun için biraz şüphelendim. Şu dolabı düşündüm. Ee, ya da şu dolabın altını düşündüm. İkisinden birini olacak inşallah da içinde biraz havlu var. Onları alalım. Çok rahat sığdı yani, düşünmeme gerek bile yokmuş. Hatta bunun küçükleri de vardı Zara Home'da. Belki ondan alıp ona da sarımsak falan koyabilirim. Mesela şöyle denesem süper oldu.
Selamünaleyküm.
Olsun.
Şimdi bu fincanların etiketlerini söktüm. Diğer şeylerin de etiketlerini sökeceğim. Ve bulaşık makinesine dizmeye başlayacağım. Bu etiketlerin çıkması gerçekten aşırı zormuş. Islak bir bezle, e, üstünden geçip daha sonra, e, soyuyorsunuz. Öyle daha kolay oluyor. O yüzden şimdi işim çok, özellikle bu Ikea'nın etiketleri hiç çıkmıyor ama Zara'nınkiler falan kolay çıktı.
on altı dakika kalmış. Baharat kavanozları. Boyner'dekiler.
Rakı bardağı gibi. Valla.
Bu çöpleri nasıl götüreceğiz?
İndireceğiz de şimdi.
Alışveriş arabası.
Şurada havlular. Bunlar çamaşır makinesi gelince yıkanacak. El havluları, yüz havluları karışık. Şurada, e, şeyler var. Bardak altlıkları. Bir yağdanlık var. Bunu elimde yıkayacağım. İnce cam olduğu için. Şurada çok eskiden Modadan aldığım tepsiler var. Çok eskiden Ikea'dan aldığım kaseler. Boyner'den aldığım fincanlar, elisyalar. Bunlar tavalarım. Termod'un tavaları.
Dörde dört.
Salata. Bunlar porland kahvaltı takım parçaları. Aa, çok iyi. Mutfağın son durumu.
Instagram'dan görmüşsünüzdür. Şu yukarıya inisyalarımı dizmiştim. Kırıldı ve ilk çeyizlerimden olan şöyle Y harfi kupam vardı. O kırıldı. Bir de şöyle küçük paşabahçe kaselerim vardı. Onlar da kırıldı. Bunlar çöpe gitti. Ee, şurada bir sorun çıkmış. Şunları itmek gerekiyormuş. Arka tarafı itmemişler. Bu şekilde gitti onlar. Şöyle şunları dizdim. Şöyle, şöyle yalandan şunları koydum. Ee, bir de ve şuraya şöyle tavalarımı falan koydum. Şu an hava serinledi. Çok iyi oldu. Ve benim artık evde bugünkü işim bitti. Çünkü bütün kolileri açtık, o çöpleri attık, yemek yedik e, falan filan. Şu kır, kırık olanlar da çöpe gidecek. Bir ara şuraya mikrodalgayı getireceğiz. Oraya priz aldık çünkü. Ha, şunları göstermedim. Ee, Paşabahçe kavanozlarımın şu küçüklerinden iki tane getirmişim. Diğer koliler evde kalmış. Onları yıkadım, yerleştirdim. Bir de bu baharatlık olarak kullanacağım bambumları yıkadım. Bunları dört dört almışım sanırım ama şu büyüklerinden daha fazla alırım diye düşünüyorum. Çünkü baharat için bu yetmeyecek. Ben bunları bu arada daha büyük bekliyordum. Küçük geldi. Ve bugünlük bu kadar. Bir sonraki gün görüşürüz. Bunu YouTube'a atacağım ve onlar zaten izliyor, biliyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi ilkini çalıştırdım. yirmi dokuz dakika var. Şöyle bunlar yıkanacak. Bu banyoya. Şurada çöpler.
Niye dörtlü aldın ki Merve?
Dörtte değil, onları dün yarısını yıkadık.
Hı. Tam bura temiz de.
Şimdi son dört dakika. dört dakika sonra bunları yerleştirmeye çalışacağım. Hadi bakalım.
Şöyle üst katı yerleştirdim. Fincanlar, bardaklar, inanılmaz çok bardak almışım, çay bardağı. Onları yıkıyorum. Daha yıkanacak bir sürü şey var. <sighs> Bakalım ne olacak. Kavanozlarımı temizledim. En zoru bunlar oldu. İçleri tam kurumadı. Onları kuruladım. altı tane büyük, altı tane küçük. E, dört tane büyük, dört tane küçük. Bunlar bambu, bunlar da paşabahçe. Ama maalesef e, bunların gri kapakları artık üretilmiyor. Devamını almak için her yeri gezdim ama hiçbir yerde yok. E, bunları bulursam sanırım büyükten dört tane daha alacağım. Ve bu boydan da yine dört tane daha alacağım. Çünkü her şeyi koymak istiyorum. Çok düzenli duruyorlar. Turuncu, yani sarı kapaklıları var böyle. Onları da ben beğenmediğim için almadım. Bakalım griyi araştırıyorum. Bulmaya <laughs> çalışacağım. Şu küçüklere baharat koyacağım. Onların da büyüklerinden alacağım. Onları da zaten boynerden almıştım. Hala var. Şuraya şöyle yarım yamalak porland kendi oluşturduğum kahvaltı takımımı koydum. Parçalarının bazıları makinada. Bu şekilde oldu. Şuraya Zara yemek takımımı koydum. Saklama kabı koydum. Şurası şöyle karışık. Şimdilik böyle ama tabii ki çok yer değiştirecekler daha. Ee, burası bayağı karışık. Elimde yıkayacağım şeyler var. Yıkadığım şeyler var. Ee, çatal kaşıklığım hala kesilmediği için bunları yerleştiremedim. Bunlar da bekliyor. Şurası zaten çöp bayağı. Şurada yemek takımım var. Şunlar aynı şekilde misafir yemek takımım. Onlar da yıkanacaklar. Sonra bir şey kalmıyor. Şu tepsileri falan elimde yıkayacağım. Ee, sanırım bir kez daha makineyi çalıştırmam yeterli gelecek. Yani bir saat sonra umarım işim bitmiş olur. Azıcık dinleneceğim şimdi. Çok yoruldum.
Bir sürü çöp çıktı. Mutfağın ışığı daha olmadığı için şöyle azıcık göstereyim.
Geri dönme diyor, beni görmüyor zalim ama mahvediyor. Yine bana hükmediyor aşk.